Esselamu aleyküm canlar, canana aşık olanlar. Rabbim dertlerimize derman, gönüllerimizi aşkıyla harman eylesin. Bugün zihinlerimizde saklı duran bir gerçeği keşfe çıkacağız. Şüphecilik. Evet, belki de farkında bile olmadan yaşam yolculuğumuzda bize rehberlik eden bir gizemli güç veya bizi paranoyak olmaya iten ve vesvese ile beraber çalışan şeytanın bir aparatı. Peki nedir bu şüphecilik ve neden zihnimizin en karanlık köşelerine siner ve bekler? Gelin birlikte bu sır perdesini aralayalım. Şüphecilik yüzeyin altına inen bir düşünce yolculuğudur. Gördüğümüz, duyduğumuz her şeyin perde arkasını merak etmek, görünmeyeni sorgulamaktır. Her şeyin bir yüzü vardır. Ama şüphecilik o yüzün arkasındaki gerçekleri bulma arzusudur. Bir bilgenin dediği gibi her şeyin görüneninin ötesinde bir hakikati vardır. İşte şüphecilik o hakikatin peşine düşenlerin ruhunda filizlenir. Ancak şüphecilik tehlikeli bir kılıçtır. İki ucu keskindir ve nasıl kullanılacağını bilmeyenleri yaralar. Sürekli şüphe içinde yaşamak insanı kaosa sürükler. Ama yerinde bir şüphecilik aklın kapılarını ardına kadar açar. Zira şüphecilik ne her şeyi reddetmek ne de her şeyi olduğu gibi kabul etmektir. O ince bir ip üzerinde yürümek gibidir. Dengede durmak için aklı ve sezgiyi kullanmak gerekir. Gelelim dinde şüpheciliğe. Dinde şüphecilik oldukça hassas ve derin bir meseledir. Dinde şüphecilik kişinin imanına yönelik sorular sorması anlamına gelir. Bunu iki şekilde ele alacağım. Birincisi pozitif şüphecilik, ikincisi ise negatif şüphecilik. Pozitif şüphecilik, Müslümanın önce inanıp sonra imanını güçlendirmek amacıyla dini konuları derinlemesine araştırması, anlamaya çalışması ve sorular sormasıdır. Örneğin, Bir Müslümanın Kur'an'ı daha iyi anlamak ve imanını kuvvetlendirmek için araştırma yapması, hadisleri incelemesi ve İslam'ın temel öğretilerini derinlemesine kavramaya çalışması pozitif bir şüpheciliktir. Bu tür şüphecilik kişinin inancını daha sağlam temellere oturtmasına tabii ki yardımcı olur. Ama negatif şüpheciliğe gelince, bu ise kişinin imanına ve dini gerçeklere karşı sürekli bir şüphe içinde olması, inancından uzaklaşmasına ve dini değerleri reddetmesine kadar gidebilir. Bu tür bir şüphecilik insanı inançsızlığa ve nihayetinde manevi bir boşluğa sürükler. Aslında bu şüphecilik kişinin kendisine olan güveninin olmaması ile ilgilidir. Yani asıl savaş bu kişinin kendi içindedir. Karşısındaki kişide veya şeylerde değildir. Dini açıdan bu tür şüphecilik iman zafiyeti ve inanç açısından tehlikelidir. Bu nedenle dini konularda şüphecilik akıl ve bilgi ışığında dikkatle ele alınmalı. Dikkat! İman ve teslimiyetle dengelenmelidir. Bugünün dünyasında bilgi çığ gibi üzerimize yağıyor. Ama hangi bilgi? Doğrusu nedir? Yanlışı nedir? İşte burada şüpheciliğin o keskin kılıncını devreye sokmalıyız. Her duyduğumuz, her okuduğumuz şeyin ardındaki niyeti, gerçekliği, amacı sorgulamalıyız. İşte böyle davranmak günümüzün belirsizlik okyanusunda sağlam bir rota çizmemize yardımcı olacaktır. Çünkü her şey göründüğü gibi değildir. Diyelim ki sosyal medyada bir haber gördüm. Haber oldukça çarpıcı ve dikkat çekici. Mesela haber şöyle olsun. Artık gençler dinden uzaklaşıyor. Gençler arasında deistlik çok yüksek seviyeye çıktı gibi başlıklarla dolu haberler görüyor. Bu haberin içeriği bizde büyük bir merak uyandırıyor. Hemen bu habere inanıp ümitsizliğe düşüyoruz. Ancak bu noktada bir durup düşünmeliyiz. Bu haberi hemen kabul etmemeliyiz. Hemen kabul etmek yerine kaynağını araştırıp haberin doğruluğunu kontrol etmeli ve sonra doğruysa inanmalıyız. Bu süreç bizi daha sağlam bilgiye ulaşmamızı ve yanlış bilgilere karşı maneviyatımızı korumamıza yardımcı olur. Sonuç olarak şüphecilik hakkında şunu diyebilirim. Şüphecilik hayatın bilinmeyenlerine açılan bir kapıdır. O kapıdan içeriye adım atanlar her şeyin ötesinde yatan gerçeği aramalıdır. Şüphecilik bizim düşüncelerimizi özgürleştirir ve hakikate giden yolda bize ışık tutar. İşte bu yüzden Dini konularda pozitif şüphecilikten, diğer her konuda ise genel şüphecilikten asla korkmayın. Onu bir düşman olarak değil, bilginin ve gerçeğin sadık bir dostu olarak görün. Unutmayın, hakikat sadece onu doğru şekilde sorgulayanlara kendini gösterir. Ebedi hayatı içinde barındıran gizem dolu bu dünya yolculuğunda hep birlikte hakikati aramaya devam edelim. Sizlerden bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Her bilgiye inanmayın. Her şey göründüğü gibi değildir. Rabbim bizi doğru bilgiye ulaştırsın. Ve Rabbim bizi hakikat ile buluştursun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.